Değerli kardeşlerim, bir adam Efendimizin yanına gelip Ya Resulallah, İslamiyet'in emirleri çoğaldı. Benim devamlı yapışacağım bir şey söyle diye söyleyince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Dilin her daim Allah'ı zikretsin buyuruyor. La yezalu lisanuke ratben bi zikrillah. Allah'ın min zikrillahi teala, Allah Teala'nın zikrini her daim anmamız durmadan. Yani dilimiz her zaman ıslak olacak. Allah, Allah, la ilahe illallah, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed, la ilahe illallah, Muhammedun Resulullah. Yani bu emirler, farzları yerine getireceğiz tabi. Yani bu işlerde ne yapmamız gerekir? Durmadan Allah'ı zikretmemiz. Tabi tesbih de bir araçtır değerli kardeşlerim. Tesbih olduğu zaman, yani tesbihi ben özellikle dedim, namaz tesbihatlarını eğer tam muhafaza edebiliyorsak elle yapabiliriz, güzel olur yani elle. Ama mesela diğer zikirler, uzun bir zikir 100 defa Subhanallah ve bihamdihi diyecek mesela. Ha bunu tesbihle yaparsa güzel olur. Niye? Ya acaba sayı kaç oldu diye tereddüt etmez. Efendimizin la yezalu lisanuke ratben min zikrillahi teala, her daim dilin Allah Teala'yı ansın diye tavsiyede bulunuyor değerli kardeşlerim. Velhamdülillahi Rabbil alemin.